Esselamu Aleyküm. Salon tıklım tıklım dolmuş. Yer yer ayakta olanlar var. Herkes huzurlu, herkes sevinçli, coşkulu bir sevinç var yüzlerde. Uzaktan gelenler uzun zamandır göremediği akrabalarını, dostlarını görmenin umuduyla sağına soluna bakmaktalar. Heyecanlı bir bekleyiş içerisindeler. Ve bir anda büyük bir alkış tufanı. Çift el ele tutuşmuş, koridordan kendileri için hazırlanan masaya doğru yürümekteler. O kadar huzurlu, o kadar mutlular ki adeta bulutların üzerinde yürüyorlar. Etraflarına bakınıyorlar, yüz yüze geldikleri alkışlarını daha da şiddetlendiriyor. Onlar da buna gülümseyerek bakıyorlar ve masaya oturuyorlar. Nikah memuru geliyor, gelin hanıma soruyor, kocalığa kabul ediyor musun? Gür bir sesle evet ve alkış. Aynı şekilde damat efendiye soruyor, karılığa kabul ediyor musun? O da daha bir gür sesle evet ve alkış daha da şiddetleniyor. Mutluluk, sevinç zirveye çıkıyor. Sanki bu mutluluk ebedi kalacak. Sanki bu evlilik ebediyen sürecek. Öyle tahmin ediyorlar. Ama maalesef bu evlilik 6 ay sonra bitiyor. O mutluluklar, birbirlerine karşı o sevgi sözcükleri yerine nefret ifadelerine dönüyor. Birbirlerini delicesine seven o iki insan 6 ay sonunda, evet 6 ay gibi kısacık bir sürede birbirlerine sanki dünyanın en büyük düşmanları oluyorlar. Peki neden böyle? O birbirlerine karşı sevgi bağıyla bağlanan o insanlar niçin kısa bir sürede birbirlerine karşı düşman oluyorlar? Bunun birçok nedeni olabilir ama bizce önce niçin evlendiklerini unutmalarıdır. Bu coşkuyla ve sevgiyle başlanan evliliklerin kısa bir sürede düşmanlığa dönerek ayrılıklara sebep olmasının en büyük sebebi niçin evlendiklerini, yani o evliliğin kutsallığını, o evliliğin mukaddesatını, o kurdukları yuvanın sıcaklığının manasını bilmediklerinden gelmektedir. O da niçin evlendiklerini bilmemektendir. Niçin evleniriz? Hani kız istemeye gittiğimizde ne deriz? Allah'ın emri peygamberin kavliyle. İşte evliliğimiz Allah'ın emri peygamberimizin sünnetiyledir. Cenab-ı Allah Nur suresinde Evli olmayanlarınızı ve elinizin altındaki evliliğe elverişli olan cariyelerinizi de evlendirin. Eğer yoksul iseler Allah onların o yoksulluklarını giderir diye ferman buyurmaktadır. Yani Allah orada elin evliliğe müsait olanları evlendirin diye bizlere emretmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Hadis-i şerifiyle evliliğimiz sünnettir. İşte bu duygu ve düşünceyle Allah'ın emrine uyarak, Peygamberimizin sünnetine tabi olarak yapılan evlilikler uzun soluklu olur, ebedi olur. Çünkü erkek veya kadın, ben Allah'ın emrine uyarak, Peygamberimin sünnetine uyarak evleniyorum. Öyleyse eşim bana Allah'ın birer emanetidir. Bu yuva, bu evlilik, bu nikah kutsaldır. Ben o kutsallığa helal getiremem deyip o evliliği sürdürür. Kocasına veya karısına saygı duyar. Evet, evliliğin temeli Allah'ın emri, Peygamberimizin sünneti. Evliliğin devamı da 3 S'tir. Evet, 3 S: saygı, sohbet ve sevgi. İlk önce eşler birbirine karşı saygı duyacaklar. Saygı kabullenmektir. Saygı kabullenmektir. Anlayışlı olmaktır. İşte eşler birbirine karşı anlayışlı olacaklar. Birbirlerine karşı hürmet gösterecekler. Birbirlerinin huylarını kabulleneceklerdir. Ve ondan sonra, yani anlayışlı olduktan, birbirlerine karşı kabullendikten sonra sohbet edeceklerdir. İnsan ne kadar sohbet ederse o kadar birbirini tanır. Birbirini ne kadar tanırsa o kadar aralarında sevgi oluşur. İşte saygıdan sohbet, o ikisi birleştiği zaman sevgi de derinleşir, muhabbet derinleşir. Şimdi daha saygı nedir bilmeden, daha doğru düzgün sohbet etmeden sevdik diyorlar, evleniyorlar. Ama esasında o sevgi geçicidir, kalıcı bir sevgi değildir ve böylece biz olamadan benlik duvarını geçemiyorlar ve evlilik yıkılıyor. Evet, bakın iki kişi bir araya geliyor.
Ayrı dünyanın insanları, o iki kişi bir araya gelip yuva kuruyorlar. Ayrı bedende bir beden oluyorlar. Bakın bu iki, esasında bu da iki. Ama gölgesi birdir. Biri ifade eder. Yani ben değil, biz. Böyle olduğu zaman ben olur. Benim düşüncem, benim fikirlerim olur ve böyle ayrılıklar gider. Ama böyle olunca işte bir bütün, biz, benim düşüncem değil, bizim düşüncemiz. İşte böyle evlilik devam eder. Öyleyse evliliklerimizi devam ettirmemiz için önce niçin evlendiğimizi, Allah'ın emri, Peygamberimizin sünneti olduğunu bileceğiz. O evliliğin kutsallığını, o mukaddesatını, o yuvanın sıcaklığını Allah'ın emrinden ve Peygamberimizin sünnetinden geldiğini bileceğiz. Ve sonra eşimize saygı duyacağız. Onu öylece kabulleneceğiz. Ve sonra onunla güzel sohbet edeceğiz. Ve o saygı ve sohbetimiz sevgimizi en zirveye ulaştıracak ve birlik ve bütünlük içerisinde evliliğimiz devam edecek. İyi günler.